Herkese günaydın, iyi sabahlar. Cuma günü iki tane ana olay vardı. Bir tanesi Trump'ın Covid'e yakalandığının açıklanması, diğeri ise istihdam verisi. Covid olayı tabii hafta sonu gelişimini gösterdi. Çok kötü bir noktada değil gibi gözüküyor. Şimdi Cuma günü zaten haber açıklanır açıklanmaz teknik hukuki yönlerini paylaşmıştım. Yani 25'e 3 Trump'ın görevini bir süre için devretmesi, 25'e 4 kabinenin Trump'ın yerine Biden'ı geçirmesi, iş göremez durumuna gidiyor olması, daha kötü bir senaryoda Trump'ın vefat etmesi. Çok fazla üzerinden gitmeyeceğim Cuma günü konuştuğum için ama şunu söyleyeyim, yani doğru, hafta sonu ben de diğer bazı yorumları okudum. Bu bir parti işi, yani çok büyük bir ihtimalle seçime 2-3 gün kala Trump'ın vefatı gibi bir durum söz konusu olmazsa öyle bir durumda ben erteleneceğini düşünüyorum seçimin, ama onun dışında seçimin ertelenmesi diye bir şey yok. Cumhuriyetçi Parti'nin yeni adayı söz konusu olacaktır ama şunu unutmayın, yani bu yanında bazı komplikasyonlar getirecek. Şu anda ciddi anlamda oy kullanılıyor zaten. Yani yüz binlerce, belki milyonla ifade edilecek şekilde oy kullanılmış durumda. Dolayısıyla oy olmayan bir adaya oy kullanıldı. Seçiciler Meclisi aslında seçiliyor. Tekrar onu söyleyeyim. Dolayısıyla bu adayların Seçiciler Meclisi'nin nasıl oy vereceği, oylarının geçerliliği vesaire hukuken ciddi problemler doğuracaktır. Trump'ın hem seçimden hemen önce değil, süre varken yeni bir aday gelmesini sağlayacakken vefatı bile. İkinci nokta şu, bu sabahki mailimde belirttim. Herkes, yani çoğu insan haklı olarak Twitter'da da okuduğunuzda veya bana gelen maillerde de Trump'ın aslında bir PR yürüttüğünü söylüyor. Yalnız şunu unutmayın, 2016 seçiminde Clinton bayılmıştı hatırlarsanız. Yine bu seçimde Biden'ın hastalığına, hasta olduğuna dair, demansa dair iddialarda bulunuyor Trump. Yani Trump'ın cephesinden baktığınızda hastalık eşittir zayıflık olduğu için ben pek PR'a yönelik bir adım olduğunu bunu zannetmiyorum. Zaten seçmenler aşırı, özellikle Covid konusunda ama siyaseten de çok ciddi anlamda kutuplaştığı için bu iş çok fazla bir momentum kazandırmaz bence Trump'a. Biden yerine, pardon, Pence yerine geçerse daha mı iyi olur? Daha orta yol ki öyle değil ama öyle göründüğü için belli bir ölçüde Cumhuriyetçi Parti'de bir momentum kazandırabilir ama şu anki görüntüde bunların hepsi spekülasyon. Trump net bir şekilde adaylığını sürdürecek gibi gözüküyor. Bu haberlerle beraber zaten bir toparlanma olduğunu vadeli piyasalarda da görüyoruz. Benim değinmek istediğim asıl konu bu tartıştıklarımız fazlasıyla spekülasyon, YouTube fenomenlerinin konusu. Benim asıl konuşmak istediğim verinin durumu nedir? Şurada görüyorsunuz beklentinin altında kaldı ama bunu çok fazla önemsemiyorum. Hatırlarsanız Cuma notumda özellikle eğitim tarafında bir geri çekilme olacağını söylemiştim. Nitekim kamu detaylarına baktığınızda orada çok net bir düşüş var. Bu düşüşte ağırlıklı eğitimden 231 bin gibi bir rakamdı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bunu pas geçebiliriz. Şuradaki hareket güzel bir hareket, yani imalatın artıyor olması, işsizlik oranının düşüyor olması ise tamamen sahte. Şurada gördüğünüz katılım oranındaki düşüşten kaynaklanıyor. Katılım oranı tarafını Türkiye'de de takip etmek lazım. Çünkü Türkiye'de de problematik ama burada asıl benim göstermek istediğim, belki daha önce paylaşmışımdır. Katılım oranındaki problem yeni bir problem değil. Bakın 70'lerden 2000 krizine kadar yukarı giden bir katılım oranı var. Şu aşağı hareketler resesyon dönemlerinin hareketleri ama ondan sonraki dönemde resesyonlar geçse bile katılım oranı yukarıya doğru gidemiyor. Demografi burada çok etkili. İkincisi de büyümenin kalitesizliği çok etkili ama bu problem ciddi bir problem. İkinci bir nokta burada tekrar bakmamız gereken, İşsizlik oranı katılım oranı nedeniyle gerçek bir düşüş göstermiyor dedik. Burada evet gerçek bir düşüş yok. İkinci nokta ise ücretlerdeki artış 0.1 ki biliyorsunuz Fed'in enflasyon gelmesi için umut bağladığı noktalardan bir tanesi. Bu kadar zayıf bir ücret artışıyla bir enflasyon oluşması söz konusu değil. Şurada gördüğümüz 4.7'lik oran fena bir oran değil ama hatırlarsanız bunu krizin ilk dönemlerinde çok işledim. Maalesef düşük ücretli insanların işten ilk çıkartıldığı dönemler olduğu için sanki ücretlerde diğer insanların, yani daha fazla geliri olan insanların ücretleri üzerine hesaplandığında ücretler yukarı gibi gidiyor gibi gözüküyor ama öyle bir durum söz konusu değil maalesef. Son olarak da şurada bir başka detay var. Ana tablolarda görmeyeceğiniz. Burada hatırlarsanız şunu tartışmıştık. Bundan önceki verilerde çünkü işaret etmeye başlamıştı kendisini. Krizin Mart, Nisan, Mayıs aylarında istihdam piyasasına bakış, işte kriz bitince, yani lockdown bitince, ekonominin kapatılması bitince bu işler geri gelecek şeklindeydi. Şimdi bazı taraflarda işlerin geri gelmediğini görüyoruz. Yani şu anda normal seviyenin aşağı yukarı 11 milyon altında bir istihdam var. Yani kayıpların sadece yarısını geri alabilmiş durumdayız. İkinci nokta, işte şurada artık geçici olarak görülen iş kayıpları kalıcı hale gelmeye başladığını net bir şekilde görüyoruz. 2008 krizinde de görüyorduk. Şimdi de benzer bir şekilde aynı sertlikte, aynı momentumda yukarı gittiğini görüyoruz. Maalesef bazı pozisyonlar tamamen kaybedilmiş durumda. Üstelik Yavaş yavaş teknoloji tarafından, finans tarafından da işten çıkartmalar geliyor. Dolayısıyla işsizlik verisi kabaca bakıldığında kötü gözükmüyor olabilir. İşsizlik oranı düştü vesaire ama birkaç aylık bakıldığında momentum kaybı var. İçine, kalitesine baktığınızda da çok da kaliteli bir veri değil. Önümüzdeki aylar için iyi işaretler vermiyor. Onu söylemek lazım. Piyasa ne yapacak? Piyasanın açıkçası şu anda asıl kaygısı, tabii Trump'ın hastalığının ilerlemesi ciddi bir problem olur ama asıl kaygısı hala ve hala paketin ne alemde olacağı. Dolayısıyla paketin gelmesi geciktikçe deflatif baskı ciddi anlamda artacaktır. Paketin geçme ihtimalinin doğması yukarıya hareketi sürdürecektir. Şu an için ben çok fazla bir paket heyecanı içinde değilim ama 3400'leri geçerse tabii ki pozitif olur. Yani şu alanlardaki 3400-3430'lu seviyeleri aşarsak olumlu bir hareket olur ki yakında aslında bilançoları da görmeye başlayacağız. Bu hafta Fed'in tutanakları açıklanacak. Piyasa biraz daha stratejik konusunda o tarafa bakacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Euro tarafına geçelim. Euro tarafında çok fazla bir hareket olmadı aslında. 17.10 kritik bir hareketti. 17.10'un üzerinde tutunmayı başardığını görüyoruz. Trump'la ilgili gelen haber doları bir toparladı ama şu an itibariyle çok da negatif bir seyir içinde değiliz. Şimdi müsaadenizle, evet, pardon, aylık olarak bakmamız daha doğru olacaktır. Şimdi ECB'nin bilançosunun üzerine Avrupa Birliği'nin, bölgenin enflasyonunu arttım ve görüyorsunuz ECB'nin bilançosu büyüdükçe Euro bölgesi enflasyonu da artıyor. Şimdi hoş bir şaka, hoş bir espriden sonra işin gerçeğine bakalım. Şu -1'i normale çevirelim. Avrupa bölgesinde enflasyon Cuma günü gelen veriyle tarihinin en düşük seviyesine ulaştı. Şurada görüyorsunuz Net bir şekilde aşağıya doğru bir trend var. Devamlı alçalan tepelerle karşı karşıyayız. Tabii burada ECB'nin bilançosu çılgınca büyüyor ama enflasyon gelmiyor. Gelmeyecek de artık bunu tartışmanın da anlamı yok. Yani bilanço, para basılıyor falan filan ama burada tabii çok kritik bir nokta var. Deflatif bir baskı da olduğunu görebiliyoruz. Özellikle gazetelerde de çıktı. Doğu Avrupa tarafında çok ciddi bir deflatif baskı var ve ECB'nin de burada yapabileceği çok fazla bir şey yok. Şimdi Cuma günü ECB stratejisiyle Fed stratejisini karşılaştırmıştım hatırlarsanız. Buradaki en önemli nokta şu: Fed'in görev tanımında çok net bir şekilde istihdam piyasası var. ECB'nin görev tanımında ise stabil bir enflasyon, 2'nin 2'ye yakın, 2'nin hemen altında bir enflasyon tutturma stratejisi var. Dolayısıyla Fed aslında çok uzun zamandır dümeni değiştiriyordu. Hatırlarsanız Yellen zamanında da optimal kontrol konusunu tartışıyorduk. Ardından simetri konusunu tartıştık. Ardından ortalama enflasyona geçtik. ECB tarafında bu maalesef çok hızlı yapılabilecek bir iş değil. Yani enflasyon hedefini değiştirebilirsiniz. Örneğin 2'den %3'e çıkartabilirsiniz. Tabii Almanlar izin verirse. Bu kısa vadede olacak bir şey değil bana sorarsanız. İkinci alternatif işte para basılıyor, enflasyon gelecek algısını yaratmak, goygoycuları devreye sokmak için varlık alımını büyütebilirsiniz. Bu da çok fazla bu tarafta işe yaramayacaktır. Üçüncü alternatif, asıl korkutucu olan, asıl kendimizi korumamız gereken eksi faizlerin daha derinleştirilmesi ki şeyin zamanında, Lagarde'ın IMF başkanlığı zamanında hatırlarsanız bunu paylaşmıştım çünkü çok net aklımda, çok detaylı bir analizi vardı. Eksi faizler nasıl çalışır diye. Bir iki hafta önce de eksi faizlerin nette pozitif etkileri olduğunu gördük diyordu Lagarde. Dolayısıyla o tarafa yüklenmesi, özellikle bu dijital euro konusunun da gündeme gelmesiyle oranın kapısı açılacaktır. Bono piyasasında ve faiz tarafında çok net adımlar attırır dijital paraya geçiş. Dolayısıyla burada eksi faiz gelme ihtimali ben daha korkutucu buluyorum. Varlık alımı gelirse en fazla televizyonda yine para basılıyor hikayelerini duyarız. Ama burası kritik bir noktada ECB'nin manevra alanı, daha doğrusu güvercin olma alanı Fed'le karşılaştırıldığınızda daha dar. Dolayısıyla ne yapacak? Eksi faizi derinleştirecek mi? Onu göreceğiz. İkinci bir nokta tabii CFTC verileri biliyorsunuz burada aslında kuvvetli yukarı hareketi engelleyen şey belli bir ölçüde Net pozisyonların seyriydi. Bu taraftaki seyir çok değişmiş değil. Zirvenin altındayız ama hala Euro long pozisyonlar yüksek. Dolayısıyla 1.19'un kırılmasını öteleyen bir gelişme olarak görüyorum ben bütün negatif haberlere rağmen. Peki fiyat hareketi olarak neye dikkat etmemiz lazım? 1.17.10'un kırılıp kırılmadığını takip etmek lazım. O seviyelerin altına kaymamız durumunda biraz daha net bir satış gelecektir diye düşünüyorum. Yani şuradaki eski dipleri, tepeleri takip etmekte fayda var gibi gözüküyor. Bu taraftan altına geçelim. Altın tabii aslında başkanın rahatsızlığının derinleşmesi durumunda bundan fayda sağlayacak enstrümanlardan bir tanesi. Zaten Cuma günü de kafasını kaldırdı ama kritik olarak bakabileceğimiz 1910 seviyesini yine aşamadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada yukarı hareket başladı, düzeltme tamamlandı demek için çok erken. Tekrar söylüyorum, Amerika'daki paketin öteleniyor olması ciddi anlamda deflasyonist bir baskı. Az önce gösterdim, insanların ücret artışı zayıf. Dolayısıyla bir yandan tasarruflarını kullanıyorlar. Harcamayı arttırmak için işsizlik yüksek. Böyle baktığınızda paketin öteleniyor olması deflatif baskının artıyor anlamına gelecek. Buradaki sıkışma da açıkçası her ne kadar 23-20'nin üzerinde olsak da henüz yukarıya doğru patlayacağının işaretini vermiş değil. Dolayısıyla bütün değerli metallerde platinyum, altın, gümüş biraz daha temkinli olmamızı gerektirecek seviyelerde olduğumuzu düşünüyorum. Henüz yukarıya dönüş başladı, bu düzeltme bitti demek için erken. Hemen altındaki sadece altın tarafına bakacağım. Pozisyonlara da göz atalım. Aşırıya kaçan bir pozisyon yok ama ETF tarafındaki alımlar hala devam ediyor. Şurada göreceksiniz biraz büyütülmüş altındaki pozisyonlar. Dolayısıyla da piyasanın çok negatif baktığını söylemek mümkün değil altın düzeltmesine. Ama tekrar söylüyorum, burada bir aşırılık zaten söz konusu değil. Petrol tarafına gelelim. Petrol tarafındaki satışlar önemli bir yerden döndü. Önceki videolarda tartıştığımız bir destekti zaten 36,5 seviyeleri önceki dip. Şurada gördüğünüz yine önceki bir tepeye denk düşüyor. Burayı buradan dönüyor olması olumlu ama PMI'ler tarafı zayıflama gösteriyor. Bu arada bugün gelecek olan İspanya PMI'yi de önemli. Almanya'nın Merkel'in İspanya'dan kaygılı olduğuna dair haberleri hafta sonu okumuşsunuzdur. Bankacılık sektöründen zaten bahsediyorum. Dolayısıyla İspanya'daki toparlanma da yakından takip edilmeli. Ama petrol tarafını hep söylüyorum. Petrol sadece petrol değil şu anda.
Enflasyon beklentileri açısından da çok kritik. Dolayısıyla 36,5'ların kırılıyor olması enflasyon beklentilerini de bozacaktır. İkinci paketin gelmemesinin yarattığı deflatif baskıyla sert bir düşüş görme ihtimalimiz var ki sadece petrolde sert bir düşüşten bahsetmiyorum. Dolar hariç bütün varlık sınıflarında çok net bir düşüşle karşı karşıya kalabiliriz. 36,5'u bu açıdan takip etmek gerekir diye düşünüyorum. Benzer bir durum 10 yıllıklar için de geçerli. Güzel bir toparlanma yaşadık. Güzel bir toparlanma derken 0.67'den 70'e gelmiş durumdayız. Ama buradaki yatay seyir hala piyasanın enflasyon konusunda temkinli olduğunu gösteriyor. Tabii bu kadar büyük bir volatilite kaybı ilginç, tedirgin edici, yukarıya doğru bir atak da gelebilir. Özellikle paketle ilgili detaylar netleştiğinde ama şu anda bono piyasasının bize söylediği ne kuvvetli bir toparlanma var ne de ciddi bir enflasyon baskısı var. Bunu neden vurguluyorum? Çünkü diğer piyasalara baktığınızda bunun aksi bir görüşün fiyatlandığını görüyoruz. Dolayısıyla bono piyasasını çok küçümsememek gerekiyor. Bitcoin tarafında Bitcoin Trump'ın haberine de çok fazla tepki veremedi. Yani çok önemli mi Trump'ın haberine tepki vermesi? Hayır, ama Trump'ın haberine yukarı tepki veriyor olması, yani negatif bir habere yukarı tepki veriyor olması portföy içinde bir bu tip sürprizlere karşı koruyucu bir etkisi olduğu düşüncesini oluşturacak. Dolayısıyla bu tip hareketler yapmıyor olması görece olarak negatif diye düşünüyorum. Ana fikrim hala benim değişmiş değil. Burada özellikle karşı taraf riski ortaya çıktığında ve hatta benim bahsettiğim tarzda enflasyon ortaya çıktığında, benim bahsettiğim tarzda enflasyon nedir? Tüketici tarafından gelecek veya kredilerde artıştan gelecek bir enflasyon değil. Ham madde arz tarafından gelecek, ham madde yükselişlerinden, stagflasyon değil ama biraz onu andıran bir enflasyon geleceğini düşünüyorum. Bütün bu olan bitenin yarattığı verimli sermayenin imha edilmesinden kaynaklanan bu tip bir enflasyonda alıp başını gideceğini düşünüyorum. Ama şu an için baktığımızda Bitcoin kendisine yüklenen o kutsal özellikleri, işte Fed para basınca kopup gidecek veya belirsizliklerde kopup gidecek tarzında özellikleri yerine getirmiş değil. Bu gözle bakıyorsanız, o propaganda üzerinden gidiyorsanız dikkatli olmanızda fayda var. Biraz daha counterparty risk üzerinden, biraz daha istenmeyen, mücadele edilmesi zor enflasyon üzerinden bakıyorsanız Ben alınması taraftarıyım. Ethereum tarafında da benzer bir durum var. Çok önemli bir hareket kaydedebilmiş değil. Kendisini ispatlamak, düzeltmenin bittiğini göstermek için en azından Bitcoin'in de şu 50 günlük ortalamasının üzerine çıkmasını beklerim. Video biraz uzadı. Kusura bakmayın. Hepinize tekrar iyi haftalar diliyorum.